Oh, Şule Hanım, Şule Hanım taksilerle gezin tabii, tabii, tabii. Alo Arda.
Buyurun başkomiserim.
Bu bizim Alper Yarı. Bir kızla yazışıyorum dedi. İsmini falan saklamış hatta. Hatırlıyor musun o muhabbeti?
Evet başkomiserim. Hatta kaç gündür bunu anlatıp duruyor. Buluşacaklarmış bunlar hatta. E siz niye sordunuz ki şimdi?
Bırak şimdi niyesini. Bu herif bu kızla bugün mü buluşuyor? Bana hemen öğreniyorsun. Hemen ama çok acil. Aramızda bak ha.
Tamam başkomiserim, tamam. Hemen.
Hadi haber bekliyorum çabuk. Hadi bakalım Şule Hanım. Hadi bakalım bana neler yaptıracaksın görelim. Arda.
Ha, bugünmüş başkomiserim. Hatta şu sıralarda galiba.
Hem de şu sıralarda. Nerede lan peki? Nerede buluşacaklarmış kızla söyledi mi?
Söyledi söyledi. Şeker Kafe diye bir yer. Sahile yakınmış. Öyle dedi.
Şeker kafe ha? Şimdi yaktım çıranı.
Başkomiserim bir sorun mu var? Başkomiserim.
Şuleciğim.
Aa, babacığım, sen gelir miydin böyle yerlere?
<laughs> Kim bu kızım? Arkadaşın mı?
Merhaba efendim.
Ha, evet. Okuldan babacığım. Bizim Bahtiyar. Notlarımızı paylaşıyoruz da sınavlar malum.
Notlar tabii. Merhaba, merhaba canım. Oldu o zaman siz çalışın Bahtiyar'cığım. Çok memnun oldum çocuğum.
Başkomiserim.
Teşekkürler, memnun oldum.
Ne güzel bir tesadüf bu ya. Siz de mi bu kafeye takılıyorsunuz?
Sen nereden çıktın lan şimdi?
Date'im vardı başkomiserim.
Zeytin mi? Ne zeytini? Zeytin ne lan?
Date date.
Ne?
Yani şey, arkadaşım. Kız. Kız arkadaşım olur da belki. İlk tanışma da heyecanlıyım, kusura bakmayın.
İyi, iyi tanışın bakalım. Ben su almak için gelmiştim de.
Al babacığım istersen benimkini.
Yok kızım, zaten kalmamış.
Kızınız mı başkomiserim? Çok memnun oldum. Alper ben, başkomiserimin ekibindeyim.
Şule, ben de çok memnun oldum.
Tamam, tamam. Hadi herkes. Tamam, herkes kendi işine gücüne, masasına. Sen eve geç kalma, sen de mesaiye geç kalma. Değişmeyelim külahları.
İyi günler efendim.
İyi günler canım. İyi günler. <clears throat> İyi günler.
Aslan kardeşim benim be. Aslan lan aslan. Oğlum unutmam bu kıyağını ha. <laughs> Nasıl yırttık ama.
Hmm. Tamam tamam bırak.
Tamam. Aa.
Esra ablam olmasa hayatta yırtamazdık böyle.
Hakikaten ya. Vallahi kral ablamızmış ha.
Öyledir.
Şule'cim, bak şimdi çok sakin ol, sakın panik yapma, tamam mı? Baban senin buluşmaya gittiğini öğrendi ve peşine takıldı.
Peşime mi? Nasıl ya?
Eh teyzenin dolduruşuyla nasıl olacak? Bak gözünü seveyim, ne olur dikkatli ol, tamam mı?
Tamam ablacığım sağ ol.
Ama bak bizim Arda'yı da harcamayalım ha. O da bana tam zamanında haber uçurdu. Abi başkomiserime ne ya? Benim kiminle buluşacağımdan ya? Ne oluyor ya?
Ya oğlum bilmiyorum işte. Bildiğimi anlatıyorum sana. Sen ayağını denk al.
Tamam kardeşim. Ben de o iş, sen merak etme tamam? Hadi eyvallah. Heh. Şule.
Sen de Alper.
Evet çok güzel. Hadi gel. Buraya gel. Gel bakalım. Şimdi.
Yalnız şöyle bir durum var.
Ben polisim ve başkomiserin peşimde de.
Polis misin? Başkomiserin kim?
Hüsnü Çoban.
Babam o benim babam.
Ne diyorsun ya?
Peşimde buraya gelmek üzere.
Benim de. <laughs> Çok heyecanlı ya.
Delirdi mi? Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Dur, bir planım var. Selam arkadaşlar, merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Ben polis. Polis. Acil bir durum var. Acilen yardımınız lazım. Hiç vaktimiz yok, tamam mı?
<laughs> Çocuk neye uğradığını şaşırdı yalnız.
Role de girdi. Salak. Elini falan sıktı böyle başkomiserim.
Ha. <laughs> Evet, gereksiz. Of, ne korktum ama ya.
Vallahi ben de. Ama çok da eğlendim ha. Hadi benim hesabım anonim. Yedim fırçayı, kapattım hesabı. Sen niye ekipten kimseyi takip etmiyorsun? Ne bileyim böyle ailelerini falan.
Sevmiyorum ya sosyal medyada öyle aile eş dost muhabbetlerini. Arkadaşlarımla takipleşiyorum sadece.
Haklısın valla. Aynı benim kafasına ha.
Sen de benim kafasın da nasıl olacak böyle? Biz yani görüşemeyiz ki bir daha. Babam illaki fark edecek.
Onu o zaman düşünürüz ya.
Bu işler hiç belli olmaz. Karşındaki de Hüsnü Çoban yani.
Bayağı sert ya. Canımı okuyor benim, yemin ediyorum.
Hmm. <laughs>
Ama seviyorum, o ayrı.
Babacığım.
Canım kızım. Boncuğum, boncuğum.
Odamdayım ben, ders çalışacağım.
Çalış kızım çalış. Benim güzel kızım çalış çalış. Aferin sana aferin aferin be. Vallahi aferin.
Ne oluyor? Ne bu rahatlık? Kimle buluşmuş göremedin mi?
Gördüm. Okuldan bir çocuk. Tıfıl bir şey gözlüklü. Yanlış alarm Nazike. Rezil oluyorduk kıza senin yüzünden.
Ayol olur mu? O çocukla buluşacaktı. Konuşurken duydum diyorum.
Yanlış duymuşsun işte. Konuşmamışlar. Nerende dinlediysen artık karışma bir daha kimsenin işine yalan yanlış Nazike.
Üstüme iyilik sağlık.
Nasıl? Hem de babanların ekipteki Alper.
Hı hı.
O muymuş çocuk?
Evet. Çok da tatlı çocuk. Görüşeceğiz arada. Sayende ablacığım. Büyük felaketin eşiğinden döndük.
Ay döndünüz dönmesine de gizli saklı kalmaz bu mesele hayatım. Üf, çok kötü tesadüf olmuş bu ya. Hay Allah.
Olmaz bir şey ya. Ben o kadar dert etmiyorum, sen de etme.
Of of.